Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Onur. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da 6x Spray nasıl atılır onu göstereceğim. Hemen bir silahımızı alalım. Ben AUG'la M416'yı seçeceğim. Çünkü bu silahları kullanıyoruz hepimiz yani genellikle. Diğer Scar falan da kullanan oluyor ama onlar nadir. M4 bulunca Scar satılıyor yani bazılarında. Şimdi 6x alalım. Mermileri alalım. Tekrar 6x alalım. Şimdi ekipmanlara geldik. Şimdi ekipman olarak uzatılmışları alıyoruz. Onlar uzatılmışa gerek yok ama gene de alıyoruz. Buradan kompansatörü alıyoruz arkadaşlar. Diğerleri hiçbir işimize yaramaz. Bunu aldık. Sonra buradan M416 için şurası için dipçik verdik.
I need a stock.
Ondan sonra dikey tutmak alıyoruz arkadaşlar. Dikey en iyisi benim için. Yani dikey sprey için uygun bir tutmak. Şimdi buradan tekrar bir kompansatör alıyoruz. İki silahımıza da kompansatör alacağımız için. Şimdi ilk öncelikle bir ayarları göstereyim. Hassasiyeti. Bakın benim ayarlar bu şekilde. 6x burada arkadaşlar. Bunların hepsini 5'e çektim. %5'e çektim. Şimdi nasıl atacağız 6x spray'i? Şimdi 6x normal açıldığında böyle. Burada ayarla var arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Burada 6x'ten 3x'e çekiyorsunuz bunu. Diğer silahımız için de aynı şeyi yapalım. Çektik. Tamamdır. Şimdi ben birazcık daha bu tarafa geleyim de şunun sesi bize çok fazla geliyor. Bu arada bunda neden adamlar vurulmuyor anlamadım. Şimdi bir spoiler verdim arkadaşlar. Buraya geçelim biz. Şimdi mesela adamı gördük. Şu mesela adam. Adam çıkıp çıkıp giriyor içeri. Şimdi adamı boş verin. Biz şimdi böyle sıkıyoruz. Bir dakika. Şimdi şu adama bir şey demek istemiyorum. Adam da haklı, ne yapsın? Tek biz mi sıkacağız burada? Şimdi 6x'i 3x'e çektikten sonra mesela buna vuralım. Ama şu an fareyi salacağım yani. Bildiğiniz bıraktım. Fare uzaya doğru bir yolculuğa çıkıyor. Mermiler daha doğrusu. Şimdi bir kontrol ederek vuracağım. Yani birazcık aşağı doğru çekeceğiz. Nereye gidiyorsa onu engelleyeceğiz, engele doğru gitmesi için.
Heh, yani çok fazla iyi olmasa bile iyi yani. Ne kadar güzel bir cümle oldu lan. Neyse. Şimdi AUG daha güzel. Hani M4'e göre. Bak. AUG'un tepme oranı biraz daha düşük olduğu için bak, görmüş olduğunuz gibi AUG daha az tepecek. Hani M416'da yani 6x'ler daha yaygın olduğu için M416'da eğitimde biraz çalışın arkadaşlar. Yani engellere vuraraktan falan bir çalışın. Mouse kontrol etmeyi falan öğrenin. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Yani ben ayakta sıkıyordum daha yeni. Şimdi ayakta biraz daha çok tepiyor. Oturarak sıkıyoruz bir de. Başka mesela şunlara sıkıyoruz. Bir de ayakta sıkalım mesela bunlara, dur. Oturdum. Bir de yattım. Ya oturarak sıkın ya da yatarak sıkın arkadaşlar. Ama bence yatarak sıkın yani. Yatarak biraz daha az tepiyor. Şimdi AUG'da deneyelim bunu. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi daha az tepiyor. Şimdi bir ya oturma pozisyonu aldık. Çömeldik daha doğrusu. Çömelince böyle sekiyor arkadaşlar. Bir de normal ayakta. Ha bir de mesela bakın. Oturarak saldım fareyi, biraz daha yavaş çıkıyor yani. Mesela bakın. Elinize biraz daha belirgin olur. Bakın bu normal fareyi kontrol ettiğim. Bu da saldığım. Yani uzaya ilk çıkan silah olmak için AUG çabalıyordu. Şimdi bakın. Ayakta mouse kontrol ederek yerde, gene yerde. Bakın böyle yani. Şimdi mesela DP 762 silahlardan 6x spray'e en yani yatkın olan silah DP28. Şimdi almaya gidiyorum onu. Yeter bu kadar bize. DP28 ha. Şimdi buna hiçbir eklenti gerekmiyor. Sadece dürbün. Bir dakika. Heh. Şimdi şöyle hemen bir gelelim. Mesela buradayız. Bunu bir hemen 3x'e çekelim. Hemen kalp geldi bana. Şimdi bakın.
DP diğerlerine göre biraz daha az sekiyor arkadaşlar. Hani diğer 7.62'lere göre. Yani mesela AK'yi bilen bilir. Hani oyuna yeni başlayanlar bilmez ama AK zaten oyunun güçlü silahlarından ama bayağı tepiyor. Mesela Groza'yı alalım. Groza biraz daha yani fazla teper bundan. Bakın. Yani birazcık dedik. Tabi Groza ile 6x'i bulacak kadar şanslı değiliz oyunda. Ha, yere yattım. Groza için de hiç beklenti gerekmiyor arkadaşlar. Yani. Bir de mesela M4'e bakın. Dur ha. Bu arada dur ya, bunda 6x tam geldi ha. Onu çekmeyi unuttuk. Ama sekmesi çok fazla değişmeyecektir. Hani 6x'te atabilen atar. Ama yani birazcık zor. Mesela <laughs> MK arkadaşlar. MK hem böyle bildiğiniz SKS gibi falan kullanılır. Hem de otoya alınır. Ha, bunu çoğu kişi bilmiyor, onu biliyorum yani. Bak. Otomatikte böyle yani. Şimdi oturarak yapalım. Yatarak. <laughs> Ama yakından çok güzel bir silah. Mesela ben bu arkadaşa bu kadar mermi ölmesi lazımdır. Naban yiyen. Neyse. Şimdi diğer videomuzda kamuflajların falan nerede olduğunu göstereceğim. Hani çoğu arkadaş TikTok çekmek için falan yani geliyor böyle eğitime, kamuflajı alıyor falan yani. O yüzden hemen <laughs> çekerim. Videosunu çekeceğim işte arkadaşlar. Hani eğer ki isterseniz yorumda belirtin. Hani bu videoya 5 like gelsin hadi çekerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Diğer videomuzda ne geleceği belli değil. Bu bir. Brawl Stars videoları gelecek arkadaşlar ama biraz daha sonra gelecek o Brawl Stars videoları arkadaşlar. Belli olmaz yani hangi videonun ne zaman geleceğini. Bir de şu rahat bırakmadı bizi ya.
Sesten konuşamıyoruz anasını satayım. Geç şuraya, tamam. Şimdi diğer videoda ne geleceği belli değil. Hani BO Pro mu gelir? BO Pro büyük bir ihtimal gelmeyecek arkadaşlar ama belli olmaz. BO Pro gelebilir, sandık açılımı. PUBG gelebilir. Brawl Stars gelebilir. Zula gelebilir. Zula biraz zenginledim. Hani önceden 2000-3000 ZP ile geziyordum. Şimdi 250.000 ZP çıkarttım. Şu an 133.000'i var. Ve onu 2-3 günde harcadım. Zaten 50-100 bin lirası ekstralar almakta gitti. Ekstralar ama yani bakın, ekstrasız da güzel oynarsınız. MPT'yi, M4'ü, AUG'u. Ama yani ekstralı bir başka oluyor ya. Onu anladım yani. Hiç yani tam ekstralı oynamamıştım. Neden? Çünkü gelen ZP'leri direkt AKS'ye harcıyorum. Neyse, bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla PUBG Mobile videosu için like at, abone olmayı unutmayın. Bu arada Car Parking Multiplayer'da çekiliş yapacağım. 500 bin lira çekilişi. Car Parking oynayan varsa yapacağım tabi. Oynayan yoksa kime yapayım? Kendime mi yapayım zaten? O çekilişe katılan arkadaşlarımız 2'den fazla olursa zaten araç falan da hediye etmeye başlayacağım. İstedikleri değil, belli bir araç vereceğim. Modifiyeli tabii ki, yani motorlar falan tam olacak. Bu arada bir videodan ayrılamadık, onun farkındayım. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar, bay bay.